Biraz size Flowey markasının B33 Boost Cleaner Extra adlı ürününü anlatmak istiyorum. Kısa bir video olacak. Bu ürünün içeriğinde sodyum hidroksit var. Ayrıca bitkisel ve sentetik kökenli ürünler de mevcutmuş. pH değeri 14'müş. Tabi yine de bir bakacağız şimdi. Dozlaması ise %0.5 ile %3 arasındaymış. Ben genelde köpük yapan el pompası kullanıyorum. 2 litre hacmi var. Onun içine 30 mililitre ile 50 mililitre arasında boca ediyorum ve öyle kullanıyorum. Bu arada ürünü yüzeye sıktıktan sonra maksimum 1 dakika beklemeniz gerekiyormuş. İçeriğinin kuvvetli olması nedeniyle muhtemelen. Hadi bir bakalım şimdi. Evet, kıvamı böyle. Biraz yoğun diyebilirim. Evet, pH hakikaten 14. Şöyle bir bakarsak gerçekten de pH değeri yüksek. O yüzden de ürünü dikkatli kullanmanız gerekiyor ve o yüzden de yüzeyde en fazla 1 dakika kalmasını istiyorlar, öneriyorlar. Bu videoda burada son buluyor. Kısa video olacak demiştim size.